Keşif ekranından herkese merhaba. Nihayet yaklaşık 2 aydır uzak kaldığımız ve çok özlediğimiz Trendyol Süper Lig'inde hasret sona eriyor ve maçlar Ağustos'un ilk haftasında başlıyor. Aramıza yeni katılan takımlar, Süper Lig'e heyecan katacak olan yeni transferler hepsine çok kısa bir süre kaldı. Buna göre Trendyol Süper Lig 11, 12, 13 ve 14 Ağustos 2023 tarihlerinde oynanacak maçlarla başlayacak ve ligin ilk yarısı Aralık'ın son haftasında oynanacak olan 18. hafta müsabakalarıyla sona erecek. Ligin ikinci yarısı Ocak ayında 19. hafta müsabakalarıyla başlayacak ve sezon 19 Mayıs 2024 tarihinde sona erecek. Bu sezon ligin ilk yarısı 18, ikinci yarısı ise 20 hafta oynanacak. Ligimize yeni katılan Pendikspor, Samsunspor ve Çaykur Rizespor'la birlikte toplam 20 takım mücadele edecek. Sezon sonunda ise 4 takım küme düşerek Trendyol 1. Lig'inde mücadelelerine devam edecek. Bu fikstür çekiminde farklı bir algoritma oluşturuldu ve ona uygun bir matematikle kura çekimi gerçekleştirildi. Bu sezonla ilgili diğer detaylarsa şu şekilde. İstanbul takımları 4 hafta üst üste iç sahada maça çıkamayacak. Avrupa kupalarındaki takımlar Avrupa maçlarının olduğu haftalarda birbiriyle maç yapmayacak. Ve son olarak açılış haftasının ve ilk yarı oynanacak olan derbilerin tarihlerine de göz atalım. İlk hafta Kayserispor geçtiğimiz sezon şampiyon olan Galatasaray'ı evinde ağırlayacak. Lige yeni katılan Pendikspor geçen sezon ligden çekilmek zorunda kalan Hatayspor'la karşı karşıya gelecek. Daha sonra ise Kasımpaşa MK Ankaragücü, Corendon Alanyaspor, Rams Başakşehir Futbol Kulübü, Adana Demirspor, Rizespor karşılaşmaları takip edecek. Beşiktaş ilk hafta Karagümrük'e konuk olurken Karadeniz ekibi Trabzonspor ise ilk hafta evinde Antalyaspor'u misafir edecek. Yeni transferleriyle bu sezonki performansı merak edilen Fenerbahçe'de ise Kadıköy'de Gaziantep'i ağırlarken lige yeni katılan ekiplerden Samsunspor, Sivasspor'a konuk olacak. Tümosan Konyaspor ise İstanbulspor ile karşı karşıya gelecek. Derbi haftaları ise şu şekilde. İkinci hafta Galatasaray Trabzonspor, 5. hafta Trabzonspor Beşiktaş, 9. hafta Galatasaray Beşiktaş, 11. hafta Fenerbahçe Trabzonspor, 15. hafta Beşiktaş Fenerbahçe, 18. hafta ise Fenerbahçe Galatasaray karşılaşmalarıyla sezonun ilk yarısı noktalanacak. 90 saniyede spor turunu tamamladık. Yeni içerikte görüşünceye dek hoşça kalın.